E, Sayın Dink, ben Aytunç Altındal. İyi akşamlar.
Buyurun.
Şimdi bak, Güray Değerli diye bir araştırmacı Sarı Gelin diye bir belgesel çekti. Ermenistan'da çekti. Ve Ermenileri konuşturdu, bilim adamlarını konuşturdu. Bu belgeselin Ermenistan'da oynatılması da yasak. Peki bunu nasıl karşılıyorsunuz? Bu belgesel.
Sayın Altındal, bakınız, bakınız bu konuda, bu konuda e, bize getirdiğim bütün eleştirilerin aynısını Ermenistan'a da getiririm.
Sinema filmi değil. Heh, şimdi Ermeni...
Her iki tarafa da bu konuda getiririm. Bakınız, ben daha başka bir şey size söyleyeyim. Bugüne kadar bizim e, Türk-Ermeni diyaloğu için yaptığımız çalışmalarda şu sıkıntıyı yaşıyorduk. E, Ermenilerden tarih konuşmaya gelenler biz soykırımı tartışmayız mantığıyla yanaşıyorlardı. Türk tarihçiler ise e, karşı tarafın tezlerini dinlemeye bile tahammül edemiyorlardı. Ve bu sıkıntıyı bir türlü birbirlerini yan yana getiremiyorduk.
Bakın Sayın Dink, Sayın Dink, Sayın Dink, kavramlara dikkat edelim.
Ama şimdi önümüzdeki bu yıldan biraz dinleyin efendim lütfen.
Bakın soykırımı Türk tarihçileri tartışmaz. Çünkü kavram olarak bakın soykırım kelimesi.
Ermeniler de hiç tartışmıyor zaten efendim o zaman.
Bakın hayır hayır soykırım bakın
Ermeniler de diyor ki biz soykırımı tartışmayız zaten diyor.
bin dokuz yüz kırk sekizden sonra Birleşmiş Milletler'e bakın.
Olup olmadı mı diye tartışmayız diyorlar o zaman da bunu. Bu, bu konuya böyle yaklaşılmaz.
Hayır hayır soykırım. Sayın Dink bakın teknik olarak, hukuki olarak soykırım kelimesini kullanamazsınız. Soykırım kelimesi hukuk literatürüne bin dokuz yüz kırk sekizden sonra Rafael Lemkin'le girmiştir. bin dokuz yüz on beş olaylarını bir dakika bin dokuz yüz on beş olaylarını hukuki evet.
Bakınız. Şenol Bey mi acaba sesinden?
olarak bakın soykırım kelimesiyle özdeşleştiremezsiniz.
Şenol Bey mi acaba şu anda konuşan?
Evet, evet, evet. Evet.
Efendim?
Evet evet.
Şenol Bey efendim, doğru.
Peki Şenol Bey bakınız.
Kavramlara dikkat edelim.
Bakınız bu, bu konuda benim elime en son geçen bir belge şunu söyler. Bunu e, biliyorsunuz TARK kuruldu değil mi? Türk ve Ermeni e, diplomatlar var, uzlaşma kuruluydu.
Ha.
Bunların ortak çalışmasıyla uluslararası bir kuruma başvuruldu. bin dokuz yüz on beşin soykırım olup olmadığının
Ha.
e, veya nitelenip nitelenmeyeceğinin kendilerinden soruldu.
Ha.
Hukuki mütalaa istendi.
Ha.
Bunlar hukuki mütalaa verdiler ve bizzat sizin dediğinizi buyurdular. Dediler ki e, kırk e, geriye doğru işlemez bu soykırım kavramı dediler.
Ha.
Fakat arkasından da şunu eklediler. E, soykırım olması için şu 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 şartların olması lazımdır. Dört tane şart sıraladılar. Bu dört şartın en azından üç tanesi tamamen, bir tanesi de kısmen bin dokuz yüz on beş olaylarında vuku bulmuştur.
Sizin iddianız, sizin iddianız.
Dolayısıyla bu konuda e, bu olayı kullananların bunu soykırım olarak niteleyip nitelememeleri kendilerine ait bir özgürlüktür
Sayın Dink.
Bu, bu sizin
diye bırakmışlar.
Şimdi Sayın Dink, bakın bu Rafael Lem,
iddianız.
Bu son, bu son mütalaa.
bakın Rafael Lemkin olayını Türkiye'ye getiren benim.
Bu konuyu ilk yazan, getiren ve hukuku hukuk açısından ele alınmasını isteyen benim. Bu olayın bir jenosit olarak değerlendirip değerlendir jenosit yani e, e, soykırım.
Soykırım. Soykırım.
Ama jenosit kelimesi esas da dolayısıyladır ki bir soykırım olarak kabul edilip edilmemesi konusunda İsrail devreye girdi.
Genocide. Aha.
Ve dedi ki jenosit yani soykırım kelimesi sadece ve sadece İsrail'in başına gelen olaylarla ilgilidir.
Doğrudur, onu diyorlar, evet, doğrudur.
Dolayısıyladır ki Ermenilere aplike, e, Ermeniler için kullanılamaz dendi. Şimdi bunu söyleyenler de Amerika'daki biliyorsunuz E, yani International Court of Justice.
Biliyorum, biliyorum, doğrudur.
Öyle üç beş kişi değil, Uluslararası Adalet Divanı.
Doğrudur.
Şimdi Uluslararası Adalet Divanı'na göre makabline şamil, yani geçmişe işleyen böyle bir kırk sekiz senesinde kısmen ve sadece Birleşmiş Milletler'in rezolüsyonlarında yer alan bir kavramı bin dokuz yüz on beşe aplike edemezsiniz. Edilemeyeceği gibi Amerika bile, siz de hatırlayacaksınız, bin dokuz yüz seksen beş yılında genosid kavramını bir suç olarak kabul etti. seksen dört. Dikkat edin. Ve seksen dört senesinde Amerika'nın kabul etmesiyle birlikte de Asala terörü durdu. Çünkü ondan sonrasında siyasi faaliyet olabilecekti. Ama biz sinemaya dönersek, konumuz Ararat olduğu için diyorum ki benim size küçük bir sorum var.
Evet.
Siz gerçekten de benim sevdiğim de e, takdir de ettiğim e, genç bir arkadaşımızsınız. Siz bu filmin...
Hayır, yaşıtız seninle can.
Ya ben altmış yaşıma geldim Hrant, ne yapıyorsun?
Ya Aytunç Bakırköy'den tanışırız. Gençliğini hatırla.
Ya ba- Bakırköy'e tabii, ne diyorsun ya? <laughs> Tabii. Şimdi Hrant kardeşim bak bir şey söylüyorum.
Gençliğini hatırla.
Sence bütün kalbinde bana, ben açık konuştuğunu biliyorum. Şu filmin, şu filmin Türkiye Ermenistan ilişkilerine hasbi, kalbi bir diyalog katkısı olabilir mi?
Evet. E canım bunu dedim ya, ilk ilk sorunuzda cevapladım ya. Zaten olsaydı alıp ben getirecektim filmi dedim.
Ha güzel. Benim ben tamam, ben tatmin oldum.
Tamam.